Kitaplar ve kitapçılar her zaman sıradan yerler değildir. Bazen içinde büyülü maceralar saklarlar. Hazır olun, bu büyülü dünyada her sayfada yeni bir sürpriz sizleri bekliyor. Güneşli bir günde küçük Defne arkadaşı Kerem'den yeni bir kitapçıyı ziyaret etmeleri için bir davet aldı. Defne çok heyecanlandı ve onları bekleyen maceraları görmek için sabırsızlandı. Heyecanla kitapçıya girdiler. Kitapçı rengarenk kitaplarla dolu raflar ve büyülü bir atmosferle kaplıydı. Her baktıkları yerde keşfedilmeyi bekleyen hikayeler vardı. Yüksek bir rafta eski tozlu bir kitap buldular. Kerem kitabı raftan alıp Defne'ye uzattı. Kitabı açar açmaz büyülü bir şey oldu. Bir anda kitapçının ortasında gizemli bir kapı belirdi. Heyecanla birbirlerine baktılar ve kapıdan geçtiler. Defne, bu kapı nereden çıktı Kerem diye sordu. Kerem, bilmiyorum ama çok heyecanlı görünüyor, hadi geçelim dedi. Kendilerini rengarenk çiçekler ve ağaçlarla dolu güzel ve büyülü bir ormanda buldular. Macera başlamıştı. Defne, Kerem burası çok güzel, ne yapacağız şimdi diye sordu. Kerem, sanırım buradaki gizemi çözmeliyiz diye yanıtladı. Büyülü bir yaratıkla tanıştılar. Yaratık onlara gizli bir hazineyi bulmak için bir maceraya çıkmaları gerektiğini söyledi. Defne ve Kerem bu maceraya hazırdı. Yaratık, merhaba çocuklar, ben bu ormanın koruyucusuyum, gizli bir hazineyi bulmanız gerekiyor dedi. Defne, hazine harika diye heyecanla yanıtladı. Defne ve Kerem yollarına devam edebilmek için geçmeleri gereken güzel bir gökkuşağı köprüsü buldular. Ormanda yürürken büyüleyici melodiler söyleyen ağaçlarla karşılaştılar. Müzik onları mutlu ve hafif hissettirdi. Defne, bu ağaçlar şarkı söylüyor, ne kadar güzel dedi. Kerem, evet, dinlemek çok keyifli diye ekledi. Defne ve Kerem büyük bir büyülü ağacın yanında gizli hazineyi buldular. Hazine parlayan bir kitaptı. Kerem, işte hazineyi bulduk dedi heyecanla. Defne, bu kitap çok güzel görünüyor diye ekledi.
Büyülü dünyadan ayrılmaya hazırlanırken ellerinde kitapla başka bir köprüden geçtiler. Gizemli kapıdan geri geçtiler, yanlarında büyülü kitapla birlikte. Maceralarından gurur duyuyorlardı. Kerem, bu kitabı kitapçı amcaya göstermeliyiz, dedi. Defne, evet, evet, o da çok şaşıracak diye yanıtladı. Büyülü kitabı kitapçı amcaya gösterdiler ve kitapçı amca şaşkınlık içinde kaldı. Kitapçı amca, bu kitap gerçekten büyülü, harika bir iş çıkarmışsınız, dedi. Defne, teşekkür ederiz, bu çok eğlenceliydi, dedi. Kerem, evet, bu kitabı da okuyacağız, başka maceralara da çıkmak istiyoruz diye ekledi. Eve yürürken Defne ve Kerem kitapların büyülü dünyasında yapacakları bir sonraki macerayı hayal ettiler. Defne, Kerem, bir sonraki maceramızda ne bulacağız acaba diye sordu. Kerem, kim bilir, belki de başka bir büyülü dünya keşfederiz diye yanıtladı. Hikayemiz de burada bitti.